Efendim şimdi haberimizde söyledik, Rusya'dan bir heyet geldi diye yeniden turist gönderme konusunu görüşmek için o görüşmeler olumlu geçti. Rusya Türkiye'ye 22 Haziran'dan itibaren tüm uçuşların yeniden başlatılması kararını aldı. Bilindiği üzere Rusya'ya bakan düzeyinde bir ziyaret gerçekleştirmişti Türkiye ve o ziyarette uçuşların yeniden başlaması konusu görüşülmüştü. Rusya değerlendireceğiz yanıtını verdi ve o değerlendirme bugün itibariyle karara bağlandı. 15 Nisan'da ara verilen uçuşlar 22 Haziran'da yeniden başlayacak. Son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmış olalım efendim. Sayın seyirciler, yaklaşık 18 milyon öğrencinin karnesi bugün itibariyle e-okuldan erişime açıldı. 2020-2021 eğitim öğretim dönemi 2 Temmuz itibariyle sona erecek. Ardından da 1,5 aylık telafi eğitimi başlayacak. Eylül'de ise yeni eğitim öğretim dönemi başlayacak. Uzmanlar yaz tatilinin mutlaka telafi eğitimiyle geçirilmesi konusunda uyarıyor.
Eğitimde kayıp bir yıl olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz.
Uzmanların deyimiyle eğitimde kayıp yıl geride kaldı. Büyük bir kısmı uzaktan eğitimle geçen 2020-2021 eğitim öğretim döneminde karneler internet üzerinden erişime açıldı. 2 Temmuz Cuma gününe kadarsa öğrencilerin ihtiyaçlarına göre bir takım etkinlikler düzenlenecek. Liselerde sorumluluk ve mazeret sınavları o tarihe kadar tamamlanacak.
Okullarımız yüz yüze eğitime neredeyse hiç açılmadı. Birinci sınıflar 15 gün, 6-7 ve 10-11. sınıflar ise ne yazık ki hiç okula gitme fırsatı bulamadılar. Çocuklarımız dünyada en fazla okulları kapalı tutulan ülkeler arasında Meksika'dan sonra ikinci sırada.
Telafi eğitimi 5 Temmuz'da başlayacak, 31 Ağustos'a kadar sürecek. Ancak 1,5 yılın telafisi 1,5 ayda nasıl olur bilinmiyor. Üstelik devam zorunluluğu da yok. Öğrencilerin katılımı velilerin inisiyatifine bırakıldı. Eğitimin isteğe bağlı bırakılmaması konusunda sık sık uyaran Eğitim İş Genel Başkanı Orhan Yıldırım şu ana kadar yapılan başvuru sayısının çok az olduğunu vurguladı.
Bugüne kadar sahadan gelen bilgilere göre okullardaki öğrencilerin ancak %3'ü 5'i bu konuda gönüllü dilekçesi veriyor. Bir okuldaki sınıflardan hepsini toplasanız tek bir sınıf dahi çıkmıyor.
2 ay sürecek yaz tatilini telafi eğitimiyle geçirmeleri konusunda hem öğrencileri hem de velileri uyardı Orhan Yıldırım.
Sınıfı öyle de olsa böyle de olsa geçtim, bir sorun yok diye kabul edilirse bu çocuklarımızın gelecek yıllarında eğitim öğretim kaybının telafi edilmesi mümkün değil. Özellikle tarım sektöründe çalışan ailelerin çocukları. Bunun üzerine Milli Eğitim Bakanlığı özellikle durmalıdır. Mevsimlik göç yaptıkları yerde tespiti yapılarak oradaki okullarda telafi eğitim programına alınmasını sağlamalıdır. Ama bizler görebildiğimiz kadarıyla Milli Eğitim Bakanlığı bunu çok ciddiye almıyor.
30 Ağustos resmi tatil olduğu için yeni eğitim öğretim döneminin 1 Eylül çarşamba günü başlaması planlanıyor.
Tüm eğitim çalışanları mutlaka Eylül başına kadar ikinci aşısı yapılmış olmalıdır. Ortaokul ve lisedeki öğrencilerimiz de aşılanmalıdır. 2021-2022 eğitim öğretim yılı kesintisiz bir şekilde yüz yüze eğitimle Eylül ayında başlamalı ve sonuna kadar da bu şekilde sürdürülmelidir.